Şen ola düğün, şen ola, şen ola düğün, şen ola. Evet, bugün gelin alma günü. Sabahın en erken saatleri. Hepimiz heyecanlıyız. Hepimiz erkek tarafıyız. Damadımız yanımızda. Sadıcımız var. Kayınpeder, kayınvalide ve akrabalar. Gideceğiz. Çorum e, Kırankışla köyünden yola çıkıyoruz. Ve artık Ankara'dan kızımızı alıp geleceğiz Allah'ın izniyle.
Evet. Evet.
Nasılsınız kayınpeder?
Ee, mutluyuz. Mutluyuz.
Ya Oğuz abi çok heyecanlısın vallahi, değil mi?
Evet, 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 mutluyuz. Teşekkür ediyoruz.
Kravat da çok yakışmış.
Evet, evet.
<laughs>
Teşekkür ediyorum. <laughs> Sağ olun, sağ olun. <laughs> Sağ olun.
Vallahi kayınvalide sen nasılsın?
Çok mutluyum.
Vallahi süper kayınvalide.
Çok mutluyum.
Heyecanlı mısın?
Evet. Çünkü yanıma kızım geliyor.
Siz gidiyorsunuz, ben burada heyecanla sizi bekliyorum. Gidin gelinimizi alın, gelin şöyle bir akşam keşkek yiyelim.
Sağ olasınız. Evet, evet.
Daha eğlence var. Burada üç gün düğün var.
Evet. <laughs> Evet, evet, evet.
Evet vallahi eğlenceye doymuyoruz.
Üç gün.
Kızımız da şanslı. Gelin arabasının arkasında anamın son gelini yazıyor. Son gelinim.
Evet.
Değil mi? Son. Bundan sonra yok. Gerçekten çok anlamlı bir laf değil mi? Kim buldu bunu? Kesin Sadıç'ın işleri bunlar.
Hı.
Ha? Kimin aklı bu?
Sadece zor.
Kimin aklı bu Sadıç? Nereye gitti?
Ses gitti ya.
Çok mu bağırdın?
Çok bağırdık.
Ay kıyamam ya. Sadıcı mahvetmişler. Evet. Sadıcım bittiği an. Sadıçlık nasıl olur dedikleri zaman böyle olur. Gel kardeşim gel. Dön dön kardeşim. Dön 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 dön. Sadıç olunca böyle olunuyor vallahi. Alkışlayalım, gerçekten yorulmuş vallahi. <laughs> Şimdi yolda dinlen de enerji lazım. Daha akşam bize de lazımsın. <laughs> Bakalım damadımız ne durumda Furkan. Gel kardeşim gel maşallah.
Bizim de ses gitti ablacığım.
Aa! Siz damadı da bitirmişsiniz. Abo. Şimdi daha kız alacağız. Sana enerji lazım.
Doğru abla, yorulduk. Ee, ses gitti.
Vallahi anne oğlanın sen bilirsin huylarını.
Terleyip üşüyüp tabii ki üşüdüler, hani oynadılar ya.
Gelmeden sesini kıstı. Ay.
Terleyip.
Gelin gelmeden sesini kıstı damadın.
Kim kızdı?
<laughs> Gelin.
Ya evet gelin. Doğru vallahi. Gelin açar sesini, gelin açar.
Gelin açar.
Bence de o gelince açar sesini. Değil mi?
Evet, aynen.
Anne oğlunu sen iyi tanırsın. Bu ses nasıl açılır?
Vallahi ne bileyim, mutlu gününde bal yer. Gelinimi getirince onun sesi açılır.
Gelini görünce açılır onun sesi.
Nasıl hissediyorsun şaka maka bir yana da?
Şu an gerçekten çok mutluyum ve çok heyecanlıyım. Yani anlatacak kelime bile bulamıyorum şu an.
Bakayım ellerin titriyor mu?
<laughs>
Bakayım. Vallahi titriyor ya. Ay canım benim ya. Ay canım benim ya. Hani kız tarafı heyecanlı olur da oğlan da çok heyecanlıymış yahu.
E, doğal olarak yani biz de heyecanlı oluyoruz ablam.
Ay Furkancığım, Sarıgöl'de düğünde damat heyecandan bayılmıştı. Aman gözünü seveyim, kendine sahip ol. Ben bir vaka daha kaldıramam. Öyle bir halim de yok, psikolojim de yok. Hadi o zaman gelin almaya gidiyoruz. Şen ola düğün.
Yolunuz açık olsun, sağ salim gelinimizi alın da gelin.
Yolumuz açık olsun. Gelinimizi sağ salim alın gelin.
Muhtar abi herkes gitti. Sen niye kaldın?
Evin anahtarı hanımda kalmış. Aşçı keşkek yapacak. E, kapı kilitli kaldı diye sonra biz kaldık. <laughs> Misafirler aç kalacak diye mecburen biz aklımıza geldi anahtarı bıraktık.
Ay. Ya gelmeseydi aklınıza kıracaktık kapıyı.
<laughs> Evet öyle.
Ben de buradayım değil mi yani?
Evet.
<laughs> Hadi yolunuz açık olsun.
Oğlum sağ olun, teşekkür ediyorum.
Gelinimiz gelmek üzere Ankara'dan yola çıktılar. Oğlan evinde de keşkek yapılıyor. Buralarda adet, gelenek, gelin eve girer girmez keşkek yemeği misafirlere verilir değil mi?
Evet. Bitti.
Selam anne, sen mi yaptın?
Öyle. Ben yaptım.
Adın ne aşkım?
Firdevs.
Firdevs. Kız ne modern ismi var. Nereden bulmuşlar o ismi?
<laughs> Bulmuşlar işte.
Ay canım benim.
Annem babam.
Anne burada gelin ilk önce keşkeğin tadına mı bakıyor yoksa sadece misafirlere mi veriliyor?
Heh. Misafirlere veriliyor. Adet öyle.
Atalarımızdan öyle adetimiz kalmış.
Ha.
Ha, geline de ikram ediliyor.
Geline de sonra
Evet.
Ha.
ikram edilir.
Sizin adınız ne?
Güler. Evet.
Firdevs anne, senin neyin oluyor düğün sahibi?
Kom.
Komşumuz, yakın komşumuz.
Bu kadar akrabası var, komşuya mı kaldı keşkek?
Ya kaldı işte.
Niye?
Babaanne, anneanne gittiler.
Bilmiyorum. Hep gitmişler.
O büyükler burayı beklemedi. Firdevs teyzeyle bana kaldı bu iş.
Ha.
Evet.
Keşkeği aile büyüğü mü yapar?
Aile büyükleri yapacaktı. Anneanne, babaanne gittiler.
Olsun, büyük biri yapması lazım.
Evet. Evet büyükler, e, tabii onlar daha tecrübeli bizden.
Firdevs anneciğim ellerine sağlık. Gelinimiz gelmek üzere. O zaman gelini karşılayalım. Sonra da keşkeği onlarla birlikte yiyelim. Hadi. Bu ne kokuyor kız?
Gelin geliyor diye özellik yakarız, nazarını üstünden alsın diye.
Ay ne güzel. Ne güzel gülüyorsun ya valla.
Sağ olasın. Mutlu günümüzde gülmeyelim mi Bahar Hanım?
Aynen ya.
<laughs> Sağ olun.
Ben Muhtar abi çok sevdim ya.
Sağ ol, sağ ol.
Vallahi.
Sağ olun, sağ olun.
Mutlu olunca daha güzel oluyorsun.
Tabii evet. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Muhtar abi gelin inmiyor.
Sağ olun. Evet.
Sadıç burada. Gelin inmiyor. Aynen getirdiniz buraya kadar indirmiyorum. Muhtar abi.
Şimdi
E, pamuk eller cebe, hiç konuşma, para ver Sadıç. Alalım.
Onlar sen onlar bana verir.
Paramızı alalım abi, sen hiç konuşma. Para, <laughs> para kalmadı dedi ya, adamı soymuş soğanı çevirmişler vallahi. Tamam. Yeter yeter. Sadıç'tan iki yüz liramızı aldık. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz de muhtar abimiz vermiş.
Kahya abiden. Tamam, Allah bereket versin. Gelinimiz nerede? Bu da da şoförden mi? Şoförden de. Allah bereket versin. Normalde her düğünde ben takı takıyorum. Bu düğünde ben para aldım. Zengin ha insanların hali başka Muhtar abi. <laughs> Kesenize bereket. Şimdi ne yapıyoruz? Gel halacığım gel.
Suyunu huyunu döküp içeri girecek.
Gelin suyunu huyunu.
Ha, Bekarlığını döküp içeri girecek.
Aa, kim güreşiyor? Bir dakika.
Güreşmez, güreşmez.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Anne baba gelin gelince güreşir, gelin inmeden.
Neden?
Adet olarak
Onların huyunu alsın diye.
ha ha alsın diye, öyle güzel geçinsinler diye.
Ay ne güzel. Hadi o zaman kaynana nerede? Kız kaynana çabuk gel.
Kaynana kaçıyor.
Kaynana her zaman kaçıyor, diğer düğünde de kaçtı.
Ay kabul etmiyorum. Vallahi kaynana gelmezse gelin inmiyor değil mi?
Aracımızın kapısı da açılmıyor.
Kimin?
Aracımızın kapısı da açılmıyor.
Aracın.
Arıza yaptı. Ya gördünüz mü?
Aa, vallahi herkes para istiyor. Muhtar işin var.
Tabii ki.
Muhtar da ne güzel ya. Hemen eli cebine atıyor. Canım muhtarım ya. Vallahi iyi ki varsın.
Kesenin ağzına.
Nerede kayınvalide? Kayınvalide gelmeden gelini indirmiyorum. Kayınvalide ortada yok, kaçtı. Çağırsana hanımını. Bir hanımını çağır aşkım geldi. Muhtar abi. Söyle.
Tatlım gel bir tanem gel.
Zaten yağmur yağıyor, gelin inemez. Bu kadar insan burada vallahi.
Ya gel şuraya ne?
Gelin inemez, vallahi inemez. Vallahi dedim bak ağzımdan çıktı. Nerede? Gel, gel sarılacak. Vallahi sarılacak. Hadi. Hadi sarılın, sarılın, sarılın. Hayır, hayır. Sarıl, sarıl. Sarıl, sarıl, sarıl. Olmaz. Olur, olur. Sarıl. Sarıl, sarıl ya. Oh!
Kurtaralım da kurtaralım.
Aşkım! Oh! Sefan olsun muhtar. Vallahi oh!
Aç aç, ne istiyorsan yoluna yoldayız, aç.
Tamam, şoföre de parasını verelim. yüz lira versen yeter abi. Tamam. Al abi. Bu ne diyorlar ya?
Başkentten gelin getiriyoruz. Buna kapı aç diyorum.
Hadi tamam, yeter yeter. Tamam. Hocamız geldi. Gelinimiz inmeden önce adetimize dua etmek varmış efendim. Buyurun.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel alemin ve Erhamer Rahimin. Bugünkü evlilik nikah akdimizi sen dergah hizmetinde kabul ve makbul eyle. Düğünü olan kardeşlerimize ömür boyu mutluluklar ihsan eyle.
Amin. Amin.
Senin yolundan, senin kitabından, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın izinden bizlere gitmeyi, bu kardeşlerimize de gitmeyi nasip ve müyesser eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, evlenenlerimize daima hayırlı, huzurlu ömürler, evlenmeyen bekar kardeşlerimize de hayırlı, nasipli kısmetler nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Geldiği eve yağ gibi yapışsın diye yağ sürüyoruz. Hem eşeğe hem
Oh.
Şu çiviyi de
üstüne.
Peki.
şuraya çak.
Çivi de mi çakıyoruz?
Çivi de çakıyoruz.
Neden? Hala çivi niye çakıyoruz?
Yerinde iyi dursun, yaşasın.
Yerinde sağlam kalsın diye.
Oh! Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah canım.
Amin inşallah. Tamam.
Tamam. Aldığımız paraları da gelinimize takalım. Biz de mutluluklar diliyoruz. Allah hayırlı uğurlu etsin. Nasılsın?
İyi, mutluyum.
Mutlu musun? Üzüldün mü?
Yani biraz aileden çıktık.
Son gecen nasıl geçti?
Güzeldi.
Mutlusun değil mi?
Mutluyum.
Allah bir yastıkta kocatsın inşallah. Hadi o zaman.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Gelin hanım geldi. Çivisini çaktı. Yağını kapısına sürdü ve şerbetini içiyor. Silleri devam etsin diye kucağına da bebek verdiler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.